Çocuk yarraydı yanındaki. Kimse bilmiyorum. Ben size söyleyeyim, birazdan virajlarda göreceğim gözümü. O zannediyor ki bu kadar makas atıyor.
A Ahmet'in son görüşümüzdü.
Bak şimdi.
Şu anda
Bak.
Bak bak.
transporter yüz altı ile iki yüz altının arasında Subaru'yu geçti.
Emrah'ın arabayı geçti.
<laughs> Oba!
Bak.
<laughs>
Ahmet bak.
Bak bak. Bak.
Oh, Supra'ya giriyor. <laughs>
Bak bak.
Ahmet gitti. Aha, Hans gaza geldi abi. Dur bakalım ne yapacak.
Lan patlayacak şimdi amına koyayım.
Tamam, tur bitti abi.
Bak.
Aa siktir.
Bak bak.
Öldü çocuk öldü.
Bak.
Şu Hans'a selektör çaktı, çekilsin ya.
Öldü öldü öldü.
Evet.
Videoyu izliyorum abi.
Çekilsin abi, ver şunu.
yüz kırk şu an hızımız, onların hızı yüz elli.
Abi transporter hız yüz elli.
Bak bak şimdi motorcular arasına bak bak.
Motorcular nerede?
Tamam abi
Oy.
Bak.
bitti. Ortalık yer ayrıldı.
Bak bak izle izle bak şimdi orayı izle.
Abi şu Supra'yı çek önümüzden ya.
Bak bak bak.
<laughs> Of! Of! Abi şurası bir çeksin ya.
Şuradan patlayacak.
Kaç oradan lan. <laughs> El işareti.
Ha, yol boşalınca basalım.
Bak Hans yanına mı gidiyor?